Naim bin Hammad Kaab'dan tahric etti. Buyurdu ki Katade'nin söylediği gibi Mehdi zamanındaki insanların en hayırlısıdır. Aslında Hateme Veli, yani dünyada gelmiş geçmiş en büyük velidir. Tevrat'ta da öyle geçiyor. Önce diyor kainat yaratılmadan önce Moşiyah'ın ruhu yaratıldı diyor. Sonra kainat yaratıldı diyor. Yani Musevi kaynaklarında böyledir. Gelmiş geçmiş en büyük veli olarak Peygamberimiz belirtiyor Mehdi için. Mehdi zamanında insanların en hayırlısıdır. Onun yardımcıları, ona biat edenler, yani talebeleri ve ona destek olanlar, Küfe, Yemen ve Şam abdallarından olacaktır. Yani Şam neresi oluyor? İstanbul. Ahir zamanla ilgili bu ifadelerin hepsinde İslam aleminin merkezi esas alınmış oluyor. Küfe'desi Küfe. Mesela bak bunlar hep başkent olarak kullanılan yer. Küfe, Şam, Medine. Bunları duyduğunuzda bileceksiniz ki İslam alemi merkezi. Abdallar yani seçkin insanlar, veli insanlar anlamında. Cebrail onların önünde, Mikail de arkalarında bulunur. Yani sürekli Cebrail ve Mikail yardımcı oluyor Mehdi ve talebelerine. Mehdi mahlukat arasında sevilir. Yani kediler, köpekler, tavşanlar hepsi seviyorlar. Tanıyorlar Mehdi'yi. Kelebekler, kuşlar tanıyorlar. Mahlukat arasında sevilir. Mesela Mehdi'ye has bir özellik bu. Bir harikuladelik var. Hayvan tanıyor. Mesela bir şekilde kalbinde bir sevgi oluyor hayvanın. Muhabbet duyuyor. Allah ona o ilham ediyor ona. Allah kör fitneleri Mehdi'nin vasıtasıyla söndürür. Yani Müslümanların birbirine düşmesi, savaşlar, kavgalar, aynı davaya baş koyan müminlerin birbirlerine uğraşması gibi kör fitneleri Mehdi söndürüyor. Özelliği budur. Allah onu vesile ediyor. Her yer emin bir hale gelir. Hiçbir yerde savaş, anarşi, terör olmuyor. Her yer emin bir hale geliyor. Can güvenliği tam, gönül huzuru içerisinde, temiz, bakımlı, emin olması her yönden emin anlamındadır. Yani mesela yıkılacak bir bina varsa yıkılmayacak hale getiriliyor. Yerler sağlam, insanlar sağlam. Mesela zehirli bir hayvan, zehirli bir böcek olmuyor. Ona göre tedbir alınıyor. Eminden kasıt budur. Mesela şimdi gidiyor bir Caddede boşluk oluyor. Oradan çocuklar içine düşüyor. Emin değil. Ya inşaat kalasından bir şey düşüyor değil mi? Emin değil. Çünkü neden? Orada tedbir alınmıyor. Kafa çalıştırılmıyor. Mehdi devrinde her türlü tedbir alınıyor. Her konuda her türlü tedbir alınıyor. Yanında bir adam olmadan bir kadın, beş kadın arkadaşıyla birlikte Allah'tan başka kimseye güvenmeden rahatlıkla gezer diyor. Her yere gider. Beş kadın arkadaşıyla. Altı kadın bir arada. Yanında bir erkek olmadan. Bak Allah'tan başka kimseye güvenmeden. Çünkü her yerde Allah korkusu hakim. Herkes kadınlara saygılı. Demek ki kadınlara değer verilme olayı ne zaman oluyor? Mehdi devrinde oluyor. Kadınlara saygı duyulması ne zaman? Mehdi devrinde. Dekolte kadın da rahat gezecek, bikinili de rahat gezecek, başörtülü de, çarşaflı da, hepsi. Ne lafla eziyet olacak, ne fiili eziyet olacak. Onun zamanında yer ve gök bereket yağdıracaktır. Normalde bir kıtlık, bir uğursuzluk bulunduğu beldeye geldiğinde Allah onun vesilesiyle bunu kaldırıyor. Mesela yağmurlar durduysa Mehdi vesilesi Allah yağmurları yağdırıyor. Mesela olmasa yağmayacak yağmur. Ama onun vesilesiyle yağıyor. Mesela ekonomik kriz olacaksa onun vesilesiyle olmuyor. Allah durduruyor. En başta kıyameti durduruyor. Peygamberimiz diyor kıyamet olacakken Cenab-ı Allah kıyameti durdurur, Mehdi'yi getirir diyor. Zamanı uzatır diyor kıyamet zamanını. Yani Mehdi'nin güzelliğini, üstünlüğünü, iyiliğini vurgulamak için böyle hadislerle Peygamberimiz Mehdi'yi bize anlatıyor. İbn Said ve İbni Ebu Şeybe, İbni Ömer'den tahric ettir. O şöyle dedi. Siz Mehdi sebebiyle insanların en mesudusunuz. Yani o devrin insanları Mehdi sebebiyle en mesudu. Çünkü en önemli şey ne? İman. Mehdi imana vesile oluyor. En önemli şey ne? Allah'ın rızasını kazanmak. İnsanlar Allah'ın rızasını kazanıyor. Allah'ın cennetini kazanıyor. Dünyada bereket ve huzur içinde yaşıyorlar. Ahirette sonsuza kadar mutluluk içinde yaşıyorlar. Kim vesile oluyor? Mehdi vesile oluyor. Onun için insanların en mesudusunuz diyor Mehdi vesilesiyle.